Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz, değinilmemiştir gibi sorularda önce seçeneklere bakıp kritik kelimeyi yakalamanızı tavsiye ederim. A şıkkında diyor ki Japon, Japon edebiyatında kimi öğretici metinler kısıtlı bir çevrede oluşturulmaktadır. Bakın yukarıya bakacaksınız, kısıtlı çevreyi görünce buraya geleceksiniz. Düşünceye dayalı metinler dünya edebiyatında hor görülen türlerdir. Bakın hor görmeyi yukarıda gördüğün gibi aşağıya geleceksin. Kurgu dışı metinler düşünceyi dolaysız bir şekilde aktarır diyor. Güzel, dolaysızı görünce geleceğiz. Japon edebiyatında hem kurguya hem de kurgu dışı ürünlere yer verilmiştir diyor. Edirne'de de kurguya dayalı metinler gerçek yaşamın taklididir diyor. Değerli öğrencilerim, A şıkkından başlayalım. Japon edebiyatında kimi öğretici metinler kısıtlı bir çevrede oluşturulmuştur. Öğretici metin dediği arkadaşlar şunlar: günce, deneme gibi türlerden bahsediyor. Bakın şiir, roman, hikaye, masal bunlar kurguya dayalıdır. Ama günce, deneme, makale bunlar ise düşünceye dayalı öğretici metin kalıplarıdır. Bakalım bunlar kısıtlı çevrede miymiş? Hemen bakıyorum. Günce, deneme gibi türlerinde tarihsel olarak saygı gördüğü entelektüel çevrede üretilip entelektüel çevrede tüketiliyor. Yani bunlar sadece entelektüel kesimlerde tüketiliyor, okunuyor. Yani sadece aydın insanlar okuyor. Onun için kısıtlı çevrede olduğunu söyleyebiliriz. Bakın hor görüldüğü de şurada var. Bakalım hemen şuraya. Dünyadaki pek çok edebiyat çevresinde tepeden bakılan. Eğer bir şeye tepeden baktıysan onu hor görmüşsündür. Neye tepeden bakıyorlarmış? Günce, deneme gibi ya da makale gibi. O yok ama biz zihinsel olarak onu bulabiliriz. Günce, deneme gibi düşünceye dayalı metinlere hor bakılıyormuş. O zaman bu da vardı. Burada diyor ki kurgu dışı metinler düşünceyi dolaysız şekilde aktarır. Bakın onu da doğrudan şurada söylüyordu. Şurada dolayısıyla sanatta ideal olanı bir kenara bırakıp zihinler arası aracısız köprüler kurmaya çalışıyorlar diyor. Aracısız köprüler kurmak için de bakın bu yüzden de sadece şiir, roman gibi her yerde okunanları değil de günce, deneme gibi türleri yazıyorlar. Demek ki kurgu dışı metinler yani günce, deneme gibi metinler aracısız köprü kurar. Buna da ulaşabiliriz. Japon edebiyatında hem kurgu hem kurgu dışı var. O da şurada vardı. Bakın Japonya'da hem kurguya dayalı şiir, roman gibi türler var. Hem de kurgu dışı ürün olan günce, makale gibi türler var. Bu da doğru. Diyeceksiniz hocam şurada da taklit geçiyor. Bakın burada diyor ki kurguya dayalı metinler gerçek yaşamın taklididir. Burada ise Japon sanatı tarih boyu hayatı taklit etmek yerine vesaire vesaire diyor. Yani Japon sanatı hayatı taklit etmek istemiyor diyor. Oysa kurguya dayalı metinlerin taklit olduğuna dair bir ifade yukarıda geçmiyordu arkadaşlar.
Bu parçada Soğukkanlılıkla adlı eserle ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Amerikan edebiyatında özel bir yeri olduğunu, gerçek bir olayın incelenmesiyle oluştuğunu, bakın gerçek olayı yuvarlak içerisine alabilirsiniz. Olay akışı cinayetin işlenmesiyle başlamakta, bir cinayet vakası merkeze alınarak kurgulanmakta, gazeteci kimliği olan bir yazar tarafından kaleme alınmaktadır diyor. Değerli öğrencilerim, bakın şurada diyor ki Amerikan edebiyatının en önemli eserlerinden biridir. Eğer bir yerin en önemli eserlerinden biri ise o zaman özel bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkını şutlayacağız. Diyor ki soğukkanlılıkta Truman Capote, Kansas'ta cezaevinden yeni çıkan iki kişinin orta sınıf bir Amerikan ailesinin tüm fertlerini öldürmesiyle başlayan sürecin izini sürer diyor. Bu gerçek bir olay mı? Evet. Çünkü Kansas'ta cezaevinden çıkıyor iki kişi ve iki kişi cezaevinden çıktıktan sonra birilerini öldürüyor. Bu gerçek bir olayı anlattığını söyleyebiliriz. Onun için Bursa'da doğrudur. Olay akışı cinayetin işlenmesiyle başlar. Olay akışı cinayetin işlenmesiyle değil, iki kişinin hapishaneden çıkmasıyla başlıyor arkadaşlar. Onun için cevabımız Ceyhan olacak. Denizli'de bir cinayet vakası merkeze alınarak, evet burada baştan aşağıya bu romanın cinayeti merkeze aldığını, cinayet üzerine kurgulandığını ifade ediyor. Neden? Şurada devamında söylüyor. Küçük bir gazete haberi olan ancak sonrasında tarihe geçen nedensiz işlenmiş en vahşi cinayetlerden biri olarak vesaire diyor. Yani baştan aşağı romanın cinayet üzerine kurgulandığını söylüyor. Gazeteci kimliği olan bir yazar tarafından kaleme alınmıştır. O da şurada vardı. Bakın diyor ki Truman Capote vesaire, şuradan alayım. Fertlerin öldürmesiyle başlayan sürecin izini sürüyor. O gün için yalnızca küçük bir gazete haberi olan diyor. Yani Capote önce bunu küçük bir gazete haberi olarak ortaya çıkarmış. Eğer Capote gazete haberi olarak bunu ortaya çıkarmışsa demek ki bu Capote gazeteci kimliğini de taşıyor. Çünkü herkes gidip gazetede yaşamaz, yazamaz. Onun için de gazeteci kimliğini taşıdığını söyleyebiliriz. Bu da doğrudur. Ama olay akışı işlem, cinayetin işlenmesiyle değil, iki kişinin hapishaneden çıkmasıyla başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. A'da Uzak Doğu edebiyatından çevirilerin yetersizliğinin birden çok nedeni var. Bakın Uzak Doğu edebiyatına çevirilerin yetersizliği varmış ve bunun da birçok nedeni varmış. Hemen şuradan bakalım. Uzak Doğu edebiyatı pek yayıncı ve okur bulmuyor. Bunun yayıncıların isteksizliği dışında kuşkusuz birçok nedeni var. Birçok nedeni olduğunu, yani birden fazla nedeni olduğunu söylüyor. Onun için A'ya ulaşabiliriz. B'de Amerikan ve Avrupa edebiyatına ilgi duyan Türk okurunun bu ilgisi kısmen, kısmen irade dışıdır.
Amerika'ya ya da Avrupa edebiyatına ilgi duyan Türk okurunun ilgisi kısmen iradesi dışındadır. Yani kendileri istemiyor ama onu başkaları yöneltiyor diyor. Hemen onu da şurada görebiliriz arkadaşlar. Diyor ki Türk okurunun ilgisi esas olarak Amerikan ve Avrupa edebiyatına yöneliktir ya da yöneltilmiştir. Yani kendilerinin dışında, iradelerinin dışında olan bir durumdur yöneltilmeleri. Onun için buna da ulaşabiliriz. Dünya edebiyatının Kore edebiyatına olan ilgisi Türk yayıncılığında karşılık bulmamıştır diyor. O da şurada var. Bakın Kore edebiyatı da kendi içinde çok başarılı olmasına yüz binlerce satan, onlarca dile çevrilen, bakın onlarca dile çevrildiğine göre Kore edebiyatına ilgi var. Yani dünya edebiyatı Kore edebiyatına ilgi duyuyor. Ancak Türkçe'ye çok az çeviri var diyor. Evet, Türkçe'ye Türk yayıncılığında karşılık bulamadığını söyleyebiliriz. Bu da var. Denizli'de Türkiye'de Kore diline ilgi yaygın olmakla beraber bu ilgi çeviri boyutuna taşınmıyor. Bakın Kore diline ilgi olduğuna dair bir ifade yok. Şurada diyor ki Türk ve Kore halkları dosttur diyor. Birbirlerini sever, birbirlerine ilgileri var diyor. Ama Türklerin Kore diline ilgisi olduğunu söylemiyor. Hatta ilerleyen kısımlarda aralarda turizm de geliştiğini söylüyor şurada. Ancak yine Türkiye'de Kore diline ilgi olduğuna dair bir bilgi yok. Edirne'de yayıncılıkta başarılı olan bazı ülkeler, bakın o da şurada vardı. Diyor ki Türk yayıncılığı çeviri zenginidir. İngiltere, Amerika gibi yayıncılığın öncüsü olan ülkeler. Eğer yayıncılığın öncüsü ise Amerika, İngiltere, o zaman bunlar yayıncılıkta başarılıdır. Ama çeviri eserlerin niceliği, nicelik çok önemli arkadaşlar. Lütfen bunu yazın. Nicelik sayı demektir. Sayısal olarak ifadelerdir. Bir de nitelik vardır. ÖSYM bunları çok sorar. Nitelik ise kalitedir arkadaşlar. Yani özelliğidir. Hani derler ya, önemli olan niceliği değil niteliğidir. Yani önemli olan kalitesidir. Sayısı değildir. Bu nicelik ve niteliğe lütfen dikkat edelim. Neyse, olaya dönelim. Çeviri eserlerinin niceliği yönünden Türk yayıncılığının gerisindedir. Yani Avrupa, Amerika, İngiltere gibi kısımlarda yayıncılık fazla ama çeviri sayısında Türkler daha fazladır. Bakın hemen bakalım. Yabancı dillerden çeviri oranı yüzde birlerde seyrederken bu oran yüzde kırklara ulaşıyor diyor. Yani Türkiye'de kesinlikle yüzde kırklarda, Amerika, İngiltere'de ise yüzde birlerde çeviri. Demek ki Türkiye sayı olarak onlardan çok çok önce diyebiliriz arkadaşlar.
Bu parçadan hareketle hangisine ulaşılamaz? Öncelikle kısaca metni özetleyeyim arkadaşlar. Burada tramvaylarımız var. Yalnız bu tramvaylar atlı tramvaylar. Daha sonra bin dokuz yüz on iki yılında Balkan Savaşı başlayınca şehirdeki bütün atları orduya veriyorlar. Uzun bir süre atlı tramvay çalışmıyor. Atlı tramvay çalışmayınca da bakın şurada önemli bir bilgi veriyor. Bu yüzden tramvayların bir an önce çalışmasına başlaması büyük önem taşıyor. Çünkü bakın büyük önem taşıdığına göre atlı tramvayların çalışması demek ki ulaşım için önemli bir yerde bunlar. O zaman atlı tramvaylar ortadan kalkıyorsa, kullanılamıyorsa ulaşımda sorunlara sebebiyet vermiştir. Nasıl anlıyorum ulaşımda sorunlara sebebiyet verdiğini? Çünkü büyük önem taşıyor diyor arkadaşlar. Bu ihtiyaç, bakıyorlar ki atlar yok ama ulaşımda tramvaya ihtiyaç var. Bu defa bunun sonucunda elektrikli tramvaylar ortaya çıkarılıyor arkadaşlar. Daha sonra bu elektrikli tramvayların köprüyü geçtiği ilk günün hasılatı Osmanlı Donanma Cemiyeti'ne bağışlanıyor. Daha sonra burada Şehremini Vekili Bedri Bey konuşuyor ve kavuştuğumuz için şükürler olsun bu elektrikli tramvaylara diyor. Şimdi şıklarımıza bakalım. A'da diyor ki tramvayların varlığı farklı bir meslek grubunun doğmasına neden olmuştur. Doğru, tramvayların varlığı elektrikli tramvayların ortaya çıkmasını oluşturuyor. Çünkü bunlar kalkınca atlar orduya gidince mecbur kalıyorlar ve elektrikli tramvayı o diğer tramvayların yerini doldurmak için ortaya çıkarıyorlar. Onun için A'ya ulaşabiliriz. Elektrikli tramvaydan elde edilen gelir farklı bir ulaşım sektörüne aktarılmıştır. O da şurada var ama yanlış arkadaşlar. Diyor ki ilk günkü hasılatı yani parayı Osmanlı Donanma Cemiyeti'ne bağışlıyor. Yani güvenlik için bağışlıyor arkadaşlar. Güven, Osmanlı Donanması askeri bir terimdir. Yani askere bağışlıyor. Yani güvenlik sektörüne bağışlıyor. Ulaşım sektörüne bağışladığını söyleyemeyiz. Bu yanlış. Şehremini Vekili Bedri Bey elektrikli tramvayların ta, e, ortaya çıkmasından memnun diyor. Memnun, çok şükür ki kavuşuyoruz diyor. Kavuştuğuna göre onların ortaya çıkmasından memnundur. Atlı tramvayların yokluğu İstanbul'daki ulaşımda aksaklığa neden olmuştur. Bunu da söyleyebiliriz. Bakın diyor ki uzun bir süre atlı tramvaylar çalışmadı. Bu yüzden tramvaylar bir an önce çalışmaya başlaması büyük önem taşıyor. Yani atlı tramvayın olmaması büyük önem taşıyorsa o zaman ulaşım için önemli yerdedir ve trafiği aksatabilir. Edirne'de İstanbulluların elektrikli tramvayla tanışması bir zorunluluk sonucu olmuştur. Tabii ki zorunluluk sonucu oluşuyor. Çünkü atlar Balkanlara gidiyor, mecbur kalıyorlar, bunu oluşturuyorlar arkadaşlar. Onun için bu da doğruydu.
Aşağıdakilerden hangisi biyolog John Sulston'un bu parçada öne çıkan niteliklerinden, özelliklerinden biri değildir? Bakın şurada diyor ki birkaç yıl boyunca her hücre bölünmesini adım adım izliyor. Yani bu adam oldukça sabırlı, çünkü birkaç yıl boyunca her hücre bölünmesini adım adım izliyor. Sabırlı olduğunu söyleyebiliriz. Yeni doğan hücrelerin ne yaptığını, neye dönüştüklerini, neye gittiklerini gözlemliyor. Zaten burada sabırlı olmasından, çalışkan olmasını da çıkarabiliriz. Her şeyi gözlemliyor, her şeyi adım adım izliyor, bunların üzerine çalışıyor. Zaten çalışkan olduğunda rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bir hayvanın ortaya çıkışının her aşamasını haritalandırıyor. Bakın her aşamasını haritalandırıyorsa her aşamasını ortaya çıkarmaya, görsel hale getirmeye çalışıyor. O zaman her aşamasıyla uğraştığına göre bu adama biz detaycı da diyebiliriz. Devam ediyorum. Bu daha önce hiç yapılmamış bir çalışmadır. Herkes onun deli olduğunu düşünüyor. O ise yaptığı şeyin bilim dünyasına önemli katkı sağlayacağına inanıyor. Yani herkes deli olduğunu düşünüyor ama bu adam kararlı, inanıyorum diyor, yapacağım diyor ve daha öteye gidiyor ve bu işi de başarmaya çalışıyor arkadaşlar. Onun için bu adamın kararlı olduğunu da söyleyebiliriz. Değer bilir demek arkadaşlar, yani insanların değerini bilen, değer verilmesi gereken insanlara değer veren kişi için kullanılır. Ama burada öyle bir kullanım yoktu. Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisi söylenemez? Değerli öğrencilerim, bu soruda size bir şey söylemek istiyorum. Çok önemli bir şey. Bakın, eğer size iddialı kelime geliyorsa tamamen yüzde yüz her, herkes, hepsi gibi iddialı kelimeler, kapsamlı kelimeler varsa seçeneklerde bunlara özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir daha söylüyorum, iddialı kelimelere dikkat edin. Bakın E şıkkında diyor ki beyin dalgalarının gün içindeki değişimleri tamamen dış dünyadaki uyaranların etkisiyle gerçekleşir. Şu tamameni gördüğünüz gibi anam bu olabilir deyin. Çünkü bunlar önemli. Olabilir diyorum. Bakın olur demiyorum. Soruyu okuyun sonra. Tamamen dış dünyadaki uyaranların etkisiyle olur diyor. Ancak yukarıda tamamıyla dış dünyayla alakalı olmadığını göreceğiz. Bakın şurada diyor ki sessizce akan düşünce sırasında düşünce dış dünya mıdır, iç dünya mıdır? Tabii ki iç dünyadır. Zihin beden bütünleşmesini öğreten bazı meditasyon durumlarında artış gösterir. Demek ki sessizce akan düşünce döneminde de artış gösteriyorsa o zaman tamamıyla dış dünya değil iç dünyada etkili. Onun için bu yanlıştı. Tekrar ediyorum, iddialı kelimelere dikkat edelim. Peki hocam diğerlerine nereden ulaştık? Tabii ki onları da bulacağız. Bizim bu soru bankasını çözmemizin sebebi bu.
Yüksek beyin dalgalarının aktif olması kişinin iç dünyasından uzaklaştığının göstergesidir. Bakın şu ilk kısımda söylüyor. Diyor ki yoğun modern yaşam tarzlarımızda maruz kaldığımız gürültü, ışık kirliliği birleştiğinde içimizde ihtiyacımız olan sessizliğe ulaşmamız mümkün olmuyor. Yine devamında aktif dönemlerimizde beta seviyesine çıkıyor ve artık tamamıyla kendimizi duymaz hale geliyoruz diyor. Onun için bu doğruydu arkadaşlar. Meditasyon halindeki kişilerde, kişilerle uykulu olanların beyin salgıları aynı seviyede çalışmakta. Bakın burada buradaki dalga seviyelerini üçe ayırmıştı. Bunlardan bir tanesi betaydı, diğeri alfa idi, diğeri ise tetaydı. Bakın şimdi diyor ki daha derin olan teta dalgaları, bakın teta dalgaları ne zaman oluyormuş? Meditasyon, trans durumlarında ve uykuda oluyormuş. O zaman uyku ve meditasyon hangi bölümde? Teta bölümünde. O zaman bunlar aynı seviyede çalışmakta. Yani daha derin olan seviyede çalışmakta. Bu da doğruydu. C'de günlük yaşamdaki stres düzeyi azaldıkça beyin dalgalarının seviyesi düşmektedir. Bakın onu da şurada söylüyor. Diyor ki sakinleştiğimizde, sakinleştiğinde ne yapar? Stres düzeyin düşer. Bu dalgaların hızı saniyede yedi ila on dört döngüsünde olan alfa ritmine düşer. Bakın sakinleştin, düştü. Hemen bakıyorum buna. Stres azaldı, yani sakinleştin, seviye düştü. Buna da ulaşabiliriz. İnsan beyin dalgalarının çalışma şeklini günlük yaşamı içinde düzenleyebilecek beceriye sahiptir. Bakın zaten sakinleştiğinde düşebiliyorsa demek ki sen günlük hayatında istersen onu düşürebiliyorsun. Sakinleştiğin zaman düşürebildiğini söylüyor. Buna da ulaşabiliyoruz. Cevabımız Edirne olacak. Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisi çıkarılamaz? A şıkkında George Sand, George Sand dediği arkadaşlar bir kadın yazar. Bu kadın yazar Jules Verne'in kaleme aldığı romanları ilgiyle takip etmektedir. Buna şuradan ulaşabiliriz. Diyor ki Balonla beş hafta bu Jules Verne'in eseri ve Arzım Mektebi'ne seyahat romanları için Jules Verne'e teşekkür ediyor. Peki Jules Verne'e teşekkür ettiğine göre bu romanları için demek ki bu romanları takip ediyor. Teşekkür ettiğine göre ilgiyle takip ediyor. Yani iyi ki bunları yazdın diyor. O zaman ilgiyle takip ettiğini söyleyebiliriz. Jules Verne, George Sand'in önerisinden önce de deniz altını yazmayı düşünmüş olabilir. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. Umarım yakında bizi, bunu ne zaman söylüyor bu arada şunu da söyleyeyim. Denizler Altında yirmi bin Fersah'ın yayınlanışından beş yıl önce mektubu yazıyor. Yani şu George Sand Jules Verne denizler altında yirmi bin fersah yazmadan beş yıl önce ona bir mektup yazıyor. Ve mektubunda diyor ki umarım yakında bizi denizlerin derinliğine götürüp bilginizin ve fantezinizin tamamlayabileceği o dalış aygıtlarıyla seyahat ettirirsiniz diyor. Yani umarım bize denizlerin altını yazdı, yazarsınız diyor Jules Verne'e. Bakalım ne demişler daha sonrasında. Jules Verne'in biyografisini hazırlayan araştırmacılara göre bu sözler yazarın okyanus dibinde maceralarla dolu bir roman yazmak için ilk adımlarını daha hızlı atmasını sağladı. Bakın ilk adımlarını daha hızlı atmasını sağlamış buradaki George Sand'in mektubunda söylediği şeyler. Demek ki aslında Jules Verne öncesinden de yazmak istiyor. Denizler altını yazmayı düşünüyor ama bu mektuptan sonra daha hızlı adım atıyor. Demek ki öncesinde de yazmak istiyor. O zaman Jules Verne George Sand'in önerisinden önce de denizler altını yazmayı düşünmüş olabilir. Çünkü adımlarını daha da hızlandırmış. Demek ki önceden adımlar atmış. C şıkkında Jules Verne romanlarında o güne kadar henüz gerçekleştirilmemiş kimi durumları konu edilmiş. Burada böyle bir bilgi yok. Yani daha önce kimsenin yazmadığı şeyleri yazıyor gibi bir ifade yok arkadaşlar. George Sand, Jules Verne'in romanında yazarın hayal gücünün yansımalarını görmek istiyor. Evet, fantezini tamamlayabileceğin aygıtlarla seyahat ettir bizi diyor. Fantezi dediği nedir arkadaşlar? Hayal gücüdür. Onun için bu da var. Edirne'de biyografi yazarları denizler altında yirmi bin fersahın yazılma nedenini belgeye dayalı yorumlamışlardır. Bakın belge dediği şuradaki George Sand'in yazdığı mektup. Bu mektup bir belgedir. O belgeye bakıyorlar ve araştırmacılar diyorlar ki bunu yazdığı romanı daha hızlı bir şekilde yazmasını sağlamıştır diyorlar. Bu da onların neyi? Yorumudur. Belgeye dayalı yorumlamışlar. Onun için cevabımız C şıkkı olacak.